Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte iki paket Jenga ile binalar yapacağız. Ee, bu kez ikiz bina yapacağız. on katlı. Sadece olması gereken, yapmanız gereken iki şey var. Bir, bu bir iki paket Jenga'nız olması, iki bu, bu videoyu izlemek. Benimki ayrı olduğu için yine e, aynı şekilde yapacağım. Şu şunları şöyle zemine koyacağım. Aynen şu şekilde. Bakın. üç tane buraya, üç tane buraya yanına. Sonra arkadaşlar şunu şöyle aynı marka olarak bunu böyle, bir de bunu böyle yapıyoruz. Ee, onun üstüne arkadaşlar şöyle kapatıyoruz. Birinci katımız hazır. Aynen yine böyle üç tane koyacağız. Bu şekilde gideceğiz arkadaşlar. Bu biraz devrildi. Bu şekilde ilerleyelim. Ben hızlı bir şekilde ilerleyeceğim. Aynı şekilde on katı da dikeceğiz. Ben de işte hemen hemen üç dört aydır falan bu binaları sürekli yaptım. Şimdi bayağı hızlanmaya başladım. Siz zaten iki üç denişten sonra siz de aynı ben gibi yapmaya başlayacaksınız. Evet, bina biraz kötü oldu. Ama sadece e, şey, yani iki paket Jenga'dan az olanlar varsa ya da e, böyle yan yana istiyorlarsa yeni bir tane daha bir şeyim var. Onu da göstereceğim size. İçerik beğenilirse yani devam etmeyi düşünüyorum çünkü bildiğim bir sürü bina çeşidi var. Hepsini teker teker çekerim. Siz yeter ki videoyu beğenip kanalıma abone olun. Bu şekilde böyle devam ediyoruz. İçine böyle küçük arabalarınız varsa koyabilirsiniz. Taşıyabilir. Eğer tabi binayı sağlam yaptıysanız taşıyacağını düşünüyorum. Ben bazen koyuyorum. Bir de bundan biraz büyük arabalarınız varsa onun için göstereceğim. O dediğim var ya, böyle yan yana olan. O bunun, bu arabanın iki katı uzunluğunda olacak. Ona da on iki tane alabilecek arkadaşlar. Onu da ilerleyen videolarda çekerim. Evet, sağ marka, aynı marka.
Size göstereceğim de biraz hızlı yaptım. Biraz kötü oldu. İsterseniz sayabilirsiniz. Tam on kat çıkacak. Şu şekilde şöyle geçiyoruz. Aynen bu şekilde. Bina biraz yamuk oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama kuralı bu yani. Birinci katı yaparsanız düzgün yapmayı öğrenirsiniz yavaş yavaş. Zaten ilk deneyimden sonra çoğunuzun yapacağını düşünüyorum. Basit bir şey. Yapamazsınız yorumlar kısmına yazarsınız. Ben yeniden aynı videoyu çekerim. Daha detaylı çekerim. Basit bir şey. Ama gerçekten çok güzel. Arabalarınızı koyacak bir yeriniz yoksa böyle kat kat kocaman araba koymak için yer. Baya kötü oldu ya. üç, dört, beş, altı, yedi, sekizi yapıyoruz. Binaya bayağı bir çürük yaptık. Ben bunları çürük bina diyorum. Kötü olunca. dokuzuncu kat. Sanırım buraya ikişer tane koyacaktık. Ben birer tane koydum. Siz şeyse ikişer tane koyarsınız. O zaman bina bayağı bir sağlam olur. Bu da bizi bayağı uğraştıracak sanırım. Evet, dokuz bitiyor. onuncu katı da sağlam yapalım. Keşke önceden öğrenseydik onu ya. Onu unutmuşum. Uzun zamandır bu binayı yapmıyorum. Evde sıkılıyorsanız karantina günlerinde işte iki paket Jenga'nız da varsa yani bir yüz on tane yüz yirmi tane Jenga ile yapabilirsiniz bunu. Şunu şöyle iki tane koyalım. Zaten bir sürü malzememiz arttı. on bir yapabiliriz aslında. bir, iki, dört, sekiz, dokuz kat yapmışız. Bir katımız daha kalmış. Ben yanlış saymışım. Evet, onuncu kat.
Şuna iki tane koyalım yine. Kaç tane malzeme arttı? üç, dört, beş, altı, yedi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir kat hariç hepsini ikişer, ikişer tane koyabilirsiniz. Binamızın son hali. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Şuradan bir de göstereyim. Ben şunun bir resmini çekeyim. Bir dakika. Tamam. Neyse arkadaşlar, ilerleyen videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşçakalın. Bay bay.